Düzce İl Özel İdaresi tarafından tarımda kullanılmak üzere üç dron alınarak çiftçilerin hizmetine sunuldu. Hem zamandan, hem ilaçlamadan, hem de tohumdan tasarruf sağlayacak olan dronlar, traktörün ekine verdiği zararı da ortadan kaldıracak. Türkiye genelinde tarımda dron kullanımının yaygınlaşmaya başladığını vurgulayan Düzce İl Genel Meclis Başkanı Fazlı Koç, hem tohumlamada, hem gübrelemede, hem de ilaçlamada dron kullanılacağını söyledi.
Üç tane drone aldık. Geçenlerde de alımıyla alakalı bir çalışma yapmıştık. Bugün drone ile ekimi gerçekleştiriyoruz. Çeltik ekimini. Çok verimli olduğunu görüyoruz. Çiftçilerimizle istişare ettik. Hem de dönüm başına beş kilogram tohumda kar ediyor. Hem işçilikte kar ediyor. Hem de verimin çok daha iyi olacağını farklı şehirlerden bilgisini almıştık. Marka desteğiyle, özel idarenin katkılarıyla çiftçilerimizin daha verimli kullanılması, kullanabilmesi adına hem tohum ekme, hem gübreleme, hem de ilaçlama. Bu sadece tabii ki çeltik olarak değil, tüm e, mısırda olsun, e, işte Amerikan beyaz keleği gibi zararlarda olsun, tüm ürünlerde tarımsal her türlü alanda kullanabileceğimiz bir drone. kırk kiloya, kırk beş kiloya kadar yük taşıyabiliyor. O yüzden şehrimize çok fazla katkı sağlayacağını düşünüyoruz. O yüzden böyle bir adımı özel idare olarak attık. E, valimizin öncülüğünde, genel sekreterimizin de katkılarıyla e, güzel bir proje olduğunu düşünüyoruz. İnşallah e, hem tohumlamada, hem gübrelemede, hem de ilaçlamada kullanacağız ve daha fazla verimle şehre katkı sağlayacağını düşünüyoruz.
Kaç kilo şey koydunuz? kırk kiloluk sayım abi.